Aç gözlerini. Gözlerini aç. Burada ters giden bir şey var.
Bir daha düşün.
Bana bir söyler misin? İş makinesinin orada işi ne?
Sen de duydun mu?
Şaka yapıyorsun. Ciddi misin?
Nereye? Senin derene.
Beş kuruş kazanacaklar diye beş bin yılımız gidecek.
Çekin gidin kardeşim.
Bizim böyle enerjiye ihtiyacımız yok.
Ne duruyorsun kardeşim? Suyun gidiyor be. Suyun.
Çok geç olmadan
bir ses lazım. Daha güçlü bir ses lazım.
Bu ses belki bir dereyi kurtaracak.
Farkında olalım lütfen.
Bu geleceğimize balta vurmaktan başka bir şey değildir.
Vadimize dokunma.
Yaşamla, doğayla barışmanın zamanı geldi.
Yarınlar bizim ellerimizde.
Ne duruyorsun arkadaşım? Susma.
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 Ses ver.
Sesini yükselt. Zamanı geldi.
Suyumuzu cebinize atamazsınız.
Su halkındır. Satamazsınız.
Geçit yok. Yok, yok, yok.
Hidroelektrik santralleri istemiyoruz.
Hiç kimseye satlık, mallık değil. Bizim beyimizde çocuklarımız, torunlarımız bu derede yaşayacaklar.
Bizim değerimiz namusumuzdur. Bizim değer gittikten sonra bu millet ne yapacak, nereye gidecek? Ha?
Dereler özgürdür, özgür olacak. Dereler özgürdür, özgür olacak.